Hepinize merhaba arkadaşlar. The Callisto Protocol'ün sekizinci bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Yorum da yaparsanız artı destek vermiş olursunuz. Çok uzatmayacağım. En son burada kalmıştık galiba diyecektim. Burada ne yapacaktık? Dışarı mı çıkacaktık? Aynen. Dışarı çıkıp bitirmiştik. Evet. Bu ses ne ya? Bu ses beni çok geriyor abi. Bak bu ses beni çok geriyor. Ananı avradını! Ananı avradını. Lan oğlum sen nesin ya? Oğlum bundan niye mermi bir şey çıkmadı? Uzvundan mı düştü acaba? Oğlum bölüm başında bir ne oldu, bir heyecanlandınız? Geri zekalı. Geri zekalı. Geber. Oğlum bunlardan item çıkmıyor lan. Bana mı öyle geliyor? Oğlum bunlar ne yapıyor ya burada? Ananı avradını. Bu ne lan? Nereye uçtu lan öyle? Ananı avradını. Oğlum çalıklara siz ne modelsiniz la böyle? Çabuk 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 can tazele, çabuk öleceğiz ya. Lan oğlum nasıl bir şeysin sen ya? Sen niye ölmüyorsun oğlum? Sen niye ölmüyorsun ya? Geber. Uf, çok gerildim ya. Bir tane daha mı geldi? Allah kahretmesin. Biz nereye gideceğiz abi ya? Yine aynı yere mi geldik acaba? Boş lan.
Yok, doğru yerdeyiz galiba. Kapı kilitli, burayı açacağız abi de burayı açmadan bir etrafta bir şeyler var mı bakayım. Buranın aşağısında ne var abi? Burası geldiğimiz yer mi? Bana mı öyle geliyor? Burası muhtemelen devam edeceğimiz yol. Şuradan bir aşağıya bir bakayım arkadaşlar. Yani boş geçmeyelim çünkü. Yine abi aşağıya. Aşağı nereye gidiyor lan acaba? Sessizde mi diye baktım. Bu nasıl bir ortam ya? Nasıl bir ortam ya? Kopmuş geçidi bul. Arkadaşlar burası asıl yerimiz ya. Oraya inelim bir. Abi en azından bir tüyo versin de biz ona göre hareket etsek yani. Çık abi, oradaki itemleri alalım arkadaşlar. Önemli çünkü silah geliştirme vesaire. Yani ilerle, dümdüz ilerlesek sıkıntı yaşarız yani. Şu kapıyı aç abi. Lan oğlum artık her şeyden geriliyorum. Kafayı yiyeceğim ya. İyi güzel. Mermi aldık en azından. Ya oğlum siz nasıl bir şerefsiz? Ananı avradını. Abi bu ne ya? Şaka gibi ya. Oradan bir şey fışkırtıyor. Oradan kaslı bir yaratık. Ne kadar ilginç bir ortam bu. Hızlıca tekrar git abi oraya. Ben oradaki itemleri toplamadan gitmiyorum hiçbir yere. Gıcık oldum ya la.
Merminin içinden geçtik. Sağ ol ya. Vallahi sağ ol yani. Geri zekalı. Ben geçtim, sen niye geçiyorsun? Nereye kaçıyorsun oğlum, sen mal mısın? Ya oğlum sen salaksın. Öl lan. Huh. Çok felaket gerildim ha. Mermi aldık, güzel. Güzel. Tamam da buralarda bir şey var mı ki? Biz buraya gitmem gerekiyor. Abi. Yaratıklarınıza şimdi ya. Her şeyi aldık. Devam o zaman abi. Çok da bir item yokmuş şimdi, neyse. Şuradan aşağıya. Tamam abi, devam ediyoruz. Kopmuş geçidi bul. Herhangi bir şey yok abi. Bu ne?
Oo, paramparça oldular lan. Abi şaka mısınız siz? Nesiniz böyle? Bu ne lan böyle? Abi büyük boss'u alıp direkt oraya yapıştıracağım atmadan. Bir gidelim abi oraya tekrardan. Oha! Tek yedik oğlum, tek yedik. Bu ne lan? Abi ne oluyor, bu ne ya? Kafayı yiyeceğim ya. elli tane geldi ya. Abi nasıl geçeceğiz biz burayı? Şaka mısın oyun sen? Yuh! Abi kafayı yiyeceğim. Bu ne ya? ellinci deneyişimiz. Bu ne ya?
Geber. Of, bu ne lan böyle? Abi kafayı yersin. Bu nasıl bir ortam böyle? Can yok, bir şey yok. Telef ettiniz lan beni. Ee, ne? Şimdi ne yapacağız? Burada ne yapacağız abi? Hah, buradan devam edeceğiz galiba.
Oi, Jacob, over here.
Aha. Lan gerizekalı, buradan buradan neler atlattık, sen haberin var mı? Felaketti ya. Oğlum nasıl bir yer bu? Nasıl bir ortam, kafayı yiyeceğim. Elias vallahi gıcığıma gidiyorum bazen. Sanki keyfimden ağır hareket ediyorum. Ne?
Jacob, oi, over here.
Ha, nerede? Yukarıdasın. Nasıl geleceğim oğlum?
It's not as bad as it looks. Come up.
You want me to climb that?
Well, that depends. Do you want to get off this rock?
Yeah, that's a good point.
Come on, it's dead easy. Just, uh, just don't look down, yeah?
Oğlum kopmasın bu.
Gotta say, you look like shit.
Yeah, I look like shit, huh? I smell like it too because somebody forgot to mention that I'd be swimming in it.
Aynen öyle.
Told you it wouldn't be easy. But what matters is that you made it, yeah?
Yeah, well, we both did.
Uh, not quite yet. But we're nearly there. Come on, give us your hand.
Ananı avradını.
Hurry! Take my hand! Gotcha!
Lan!
Quick, get to the tram station!
Çabuk lan.
Get it!
Holy shit!
Huh.
I think those things are changing. They're evolving.
Yeah, I think we need to get the hell out of here. What's with the suit?
The station got damaged during evacuation. We've got to go outside to access the tram.
Dışarı mı?
Get suited up. We still got to beat that storm. When you're ready, I'll cycle the airlock.
Aa.
You know, I ever asked you, what are you in for?
What? You worried you're helping a murderer escape?
Well, yeah, kind of.
Well, you are, man. So what? Look, it's a long time ago, yeah? I was defending myself. Wrong place, wrong time. I made a lot of bad decisions back then.
Yeah, well, you were probably just dealt the shitty hand.
No. No, no. I always used to blame everyone else. But then I realized this was on me. You can't keep running from what you've done.
O ne lan?
There's always a price to pay.
Manyağa bak. Oğlum bu camdan aşağı uçmadı mı lan? Kayıp.
Warning. Visor open. Helmet seal malfunction. Oxygen levels critical. Suit controls activated.
Lan oğlum. Ölecektik oğlum lan. Yaratıklar ölmeyip soğuğa da ölmek bir garip olurdu yani. Oğlum Elias nereye gitti lan?
Elias!
Nerede oğlum bu? Oğlum ortama gel. Bu ne lan? Oo, yeni kostüm, yeni şekil şukul diyorsun ha. O şerefsiz bizi dışarı attı. Zaten çıkacaktık oğlum, böyle çıkar.
How the fuck is he still alive?
Harbiden oğlum ya, aşağı uçtu lan. Odaya gizli çevrim sağlık ve envanter artırıldı.
Where are you? You gotta find him.
Ortam çok iyi bu arada ya.
Nereye gitti oğlum bu manyak? Karda çıkan ayak izlerine baktım da arkadaşlar. Nereye gidiyoruz lan? Oğlum önümüz gözükmüyor ki.
Goddamn storm.
Aha, o ne lan? Oğlum bu soğukta da yaratık yaşamaz ya. Oğlum bak bir yerden fırlayıp uçmayın vallahi yapıştık yani lan gerizekalı. Gerizekalı geber ya. Nereden gidecektik lan? Abicim kar izi böyle gelmiş. Böyle gideceğiz o zaman. Ulan az önce yol gözüktü. Heh. Burası.
Jacob, suit power's fading.
Aha.
Help me.
Neredesin ki oğlum?
Elias! If you can hear me, activate your emergency beacon!
Oğlum ne oldu lan öyle?
Just hold on, buddy, I'm coming! The beacon. Elias!
Oğlum uçurumun kenarından geçiyor şaka gibi ya. Biz yaratığımız eksikti. Elias ölüyor. Yaratıkların sesi. Hava soğuk. Yani valla evimde sıcak kahve, televizyon ne güzel olurdu ya. Şu mu lan?
Elias!
Aha.
Elias!
Oh, shit. Oh, shit. Come on. We gotta get you to cover. Come on.
I can't.
Come on. Yes, you can.
Nasıl lan?
It's not that far. It's not that far. Come on.
No, no. Ah!
Hey, we gotta keep going. We gotta keep going. Come on.
No, bro. I'm done. Thank you. It's because of you. I got out.
Ne oluyor lan? Oğlum iç kanamadan boğuldu adam galiba ya.
I'll see you on the other side, buddy.
Aha bu ne lan? Oğlum Elias öldü ya, şaka gibi. Bu kim lan? Aha. Manyak kadın.
Told him not to trust you.
How did you find us?
Emergency beacon. You're lucky I'm the one who picked it up.
Uh, you're too late.
Not for what I need. He knew Black Iron like the back of his hand.
Hey, what are you doing? Hey!
Now I do too.
Aa, çipe yüklediği için bilgiler. Oğlum öyle de alınır mı?
Hey, wait!
Şerefsiz.
Wait!
Where do you think you're going?
I'm a pilot. You need me!
Hangar's that way. Better start walking.
Manyağa bak. Yürü git lan.
Oh, come on!
Almadı bizi araca.
I'm so sorry, Elias.
Oğlum çip de böyle alır mı? Karakol sığınağını bul. Elias gitti galiba. Ha burada. Dostum güle güle.
Gotta get to that hangar.
Hangara gitmeliyim. Bu ne?
We should get out of this storm.
Oğlum bura nasıl bir ortam? Bu ne ya? Keşif istasyonu mu? Kapı mı orada? Ben bana mı öyle geldi lan bura? Bana öyle. Ha buradaymış.
Some kind of outpost. Been here a long time.
Çok uzun zaman geçmiş. Terk edilmiş lan buralar.
U J C Printing at your service.
bin sekiz yüz. Abi biz bir silahı geliştirmiştik abi. Niye olmamış bu? Abi son checkpoint'ten oynatmış bizi.
Excellent choice.
Şaka gibi ya.
Have a united day.
Ben de diyorum silah niye bir, bir, bir eksiklik var, olay garip. Bu ne lan? Kod çözücü. Sat abi, bunu ne yapacağız? İşimize yaramaz bu. Tamam. Şimdi silaha gelip jopumuzu geliştirelim abi. Ee, bu ne yapıyor? Hasar arttırıyor. dokuz yüz. Bunu dokuz yüz yapıp jopu geliştireceğim. Adam donarak ölmüş lan burada. Yaratık ya da bilmiyorum da. Ananı avradını lan oğlum, buraya saklanmışsın. Oğlum demek ki yaratıklar burada da yani yaşayabiliyor diyeceğim de donmuşlar. Işık mı var ileride? Al abi buradan bana ilk yardım malzemesi al abi ya, lazım oluyor ha. Şimdi buradan bir tanesi hortlarsa nanay yani. Bunlar niye böyle donarak ölmüş? Ananı avradını, sen ölmemiş miydin oğlum? Gerizekalı geber. Lan ölmedin mi sen? Kafayı yiyeceğim ya. Kim dedi ya yaklaşıyorsun diye? Bura açılıyor mu? Ananı avradını. Bir tane daha vur. <laughs> Gerizekalı la. Öldü mü lan? Neyse. Ananı avradını. La oğlum. Gerizekalı geber artık ya. Oğlum tam mutasyona uğrarken düşürdük, güzel oldu. Abi direkt şırıngayla can tazele abi. Vallahi çok tazeledik ya. Başka var mı? Yok. O ses ne lan? Devam abi devam. Ortama gel, kafayı yersin ya.
Burası neresi abi? Tren rayına mı? Köprüye mi bir yere vardık lan? Burası neresi böyle? Evet arkadaşlar, burada bölüm sonu yapıyoruz. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.